Sahte alkol yapımında kullanılan metanol. Tadından, görüntüsünden, kokusundan anlaşılmaz. Böyle bir ayrımı siz yapamazsınız.
Hı hı.
Laboratuvar aşamasında anlaşılır. Tüketen kişideki sağlık sorunları ilk 2 saatle 72 saat arasında değişen saat aralıklarında bu metabolizmaya göre değişiyor.
Hı hı.
İlk başta efendim baş ağrısı, bazen bilinç, işte sarhoşluk halinin verdiği o sersemlik vesaire, işte baş dönmesi, ayakta duramam ama normalde bu normal orijinal alkolle de karıştığı için aslında insanlar geç kalıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla işte o kendini kurtarabileceği o ilk saatleri kaçırdığı için normal sarhoşluk haliyle karıştığı için sonrasında işte işler kötüye gitmeye başlıyor. Kar fırtınası görüntüsü, tipi görüntüsü, yani o gördüğü şeyi odaklayamama, bulanıklık, çift görme, efendim o göz hasarı, hatta halk arasında ayı körlüğü derler Anadolu'da.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla alkolün verdiği optik sinirlerdeki hasar. Ondan sonra
Böyle iç organlarda yarattığı zararlar var mı bu anlamda?
işte aşama aşama gidiliyor. Gözle başlıyor. Ondan sonra oradaki formaldehitin, yani alkolün dönüştüğü şeyin kanda birikmesi, pH seviyesinin yükselmesi, asidoz olayı.
Hmm.
Ondan sonra da organ hasarı, böbrek yetmezliğiyle ne yazık ki. Yani söylerken bile insan üzülüyor. Hakikaten bu yani söyleyecek bir şey bulamıyorum.